İmamoğlu'ndan e, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde K P S S'ye giren bir e, öğrenciye destek geldi. Bunun için ne diyeceksiniz? K P S S'de e, çok yüksek not alan bir öğrencinin mülakatta elendiğiyle ilgili bir açıklamaydı bu. Neler söylersiniz bunun için?
Şimdi Sayın İmamoğlu dedi ki, mülakata giren bir hanımefendi diyor ki, iki yıldır emek verdim, gecemi gündüzüme kattım, K P S S'de bölümümde birinci oldum diyor.
Hı hı.
Alanımda doktora yapıyorum, hangi kıstasa göre beni elediniz diye bunu koymuş. Diyor ki ben mağdurum diyor. Hemen ajans tabii, bir ajans sistemi onlarda çalıştığı için hemen Sayın İmamoğlu mesaj atıyor. Diyor ki sevgili Sultan, senin başına gelenler binlerce gencimizin başına geliyor ve bu beni çok üzüyor. Uzmanlık alanınla ilgili İ B B'de işe alım oluyorsa mutlaka başvuruda bulun diyor. Yani ne diyor? Biz liyakata bakarız. Biz insanların düzgünlüğüne bakarız ve buna göre de çalıştırırız.
Evet.
Değil mi? Şimdi bakın size bir liste getirdim.
Burada olumlu bir destek var, öyle anlıyoruz.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi yılında sözleşmeli personel alımı ile alakalı olarak sınavların sonuç listeleri.
Bakalım şimdi siz ne diyeceksiniz? Hı hı.
Bakın seksen sekiz nokta yetmiş beş Y D S'den puan almış, yetmiş yedi sözlüden vermiş, atamaya giremedi demiş, göndermişler. yetmiş iki puan almış Y D S'den, yirmi bir puan vermişler sözlüden, yetmiş iki alalı.
Evet.
Sözlü sınav puanı altmışın altından düşük demişler, göndermişler. seksen yedi nokta beş puan, altmış dokuz nokta otuz üç puan sözlüden vermişler. yetmiş üç nokta seksen sekiz atamaya esas başarı puan sıralamasına giremedi deyip göndermişler. Bakın. Şimdi bunlar çok liyakatli ya.
Nerede destekliyorsunuz?
Milletin canını nasıl sözlülerde kıyıyorlar istediklerine. Ondan sonra kalkıyorlar Cumhurbaşkanı ile alakalı bir durumda hemen birisine biz sana yardım ederiz gel buraya diyorlar. Bunu kim yapıyor? Ajans yapıyor. Peki bakalım gerçek mi? Devam edelim. seksen bir nok puan almış Y D S'den. seksen bir.
Yüksek bir puan, evet.
elli altı vermişler sözlüden, altmış iki nokta seksen bir atamaya esas başarı puanına giremedi deyip göndermişler. yetmiş yedi nokta beş almış. kırk yedi puan vermişler sözlüden. elli dörte gelmiş ortalaması. Sınav altmışın altında demişler sözlü puanı. <laughs> Göndermiş.
Gönder.
Adam yazılı sınavları geçiyor. Her şeyi geçiriyor. Ama maalesef sözlü sınavları geçemiyor. Orada yarı yarıya alıyor. Ya ne kadar değişik değil mi? Peki burada diğer işe alınanlar kim diye bakmak lazım. İşte bunlar bakıyoruz. Onları nasıl işe aldılar bilmiyorum. Bu şekilde sınavla mı aldılar, sınavsız mı aldılar? Ama Diyader'in üyelerini alıyorlar. Gasalhaneye koyuyorlar. Onlar da terörle iltisaklı çıkıyor. Ama Sayın İmamoğlu mağdur. Sayın İmamoğlu sıkıntıda. Bakın Gelin doksan beş almış Duygu Hanım. doksan beş.
Çok yüksek bir puan gerçekten.
Yani mimar kendisi. Bu kişi.
Mülakattan kaç almış?
İsimlerini ben burada kapattım. O yüzden bunlar siyah. Şimdi mimar olan bu kişi doksan beş alıyor. kırk sekiz veriyorlar mülakatta. altmış puanla atamaya esas başarı puanıyla sıramaya giremedi diye gönderiyorlar. Görüyor musunuz? Sonra da Sayın Cumhurbaşkanı ile alakalı olarak ne yapıyorlar? Bir tane tweetin altına hemen sevgili Sultan buraya gel ben bunları çözerim. Sayın İmamoğlu sen önce sınavlardan doksan beş alan bir mimarın hakkını yediniz mi yemediniz mi bilmiyorum. Buna bir şey diyemem. Görmem lazım. Sözlüde nasıl kırk sekiz verdiniz onun cevabını verin ya. Yandaşınız mı değildi bu? Tetikçiniz mi değildi? Kimdi bu? Ya bir insanda, şimdi ben kendi evladımı düşünüyorum. doksan beş alsın sınavda. Ekrem İmamoğlu'nun sözlüsünden kırk sekiz vereceksiniz. Ya neredeyse full yapmış. Allah'tan korkun ya. Liyakata bakar mısın? seksen altı almış, yetmiş dört vermişler, yetmiş yedi bunu da almıyoruz demişler. Bir de puanlar böyle bazı yerlerde de ince hesaplar yapılmış.
Virgüllü noktalı diyorsunuz.
Görüyorsunuz Sayın İmamoğlu'nun liyakat liyakat dediği sistem budur. İşte ama Sayın Cumhurbaşkanı'yla ilgili bir şey olduğu zaman hemen ajans diyor ki at Sayın Başkan, at bu mesajları, millete şöyle bir şey yapalım, şov yapalım. İnsanlar bizi beğensin, sen herkese sahip çıkıyorsun diye gözüksün. Ama arka planda doksan beş alan öğrenciye kırk sekiz puan sözlüden verip onun işini bitiririz. Onu kimse görmez diyor. Niye? Satır arasında. Ne oldu bu solcuların, emekçilerin, işçilerin, haklıların yanında oluşları? Hepsi hurafe. Hepsi takiye. Böyle geliyor gidiyor işte.
Peki.
Evet.
Devam edelim. Geçelim bir diğer konumuza. Geçtiğimiz günlerde Yeni Çağ Gazetesi'nden rica ederim.
Ha bu arada çok özür diliyorum, sözünüzü kestim.
Buyurun lütfen.
Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıta memuru alım sonuç listesi de elimde. Şimdi bunu inceliyorum.
Hı hı.
Bakın burada bayağı bir şey var. Şimdi, uuu, burada da neler var neler.
Kalın bir dosya o da.
Bir dahaki yayında da bunları anlatırız. Onu da söyleyeyim şimdi.
Peki.
Evet.
Onları da merak ederiz. Bekliyoruz haftaya o zaman evet. Diyelim.